Merhaba arkadaşlar, Bizbize kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu akşam sahurun ilk günü, sahurumuzu yaptık. Ee, çayımız demlenecek, onu bekliyoruz. Ee, birazdan sahur muhabbetiyle e, baş başa olacağız.
Bir
Evet arkadaşlar, kardeşim Yusuf'la birlikteyiz. Ve kardeşim İbrahim geldi.
ve İbrahim Ankara. Görüntülenmeyelim.
Ekip yavaş yavaş toparlanıyor. Gençler, ilk sahurunuz mübarek olsun.
Evet.
Özlemişiz ya.
Vallahi Ramazan ayı güzel ya. Ben seviyorum Ramazan ayını.
Aynen. Abi Ramazan ayının en güzeli şey. Hani iftar çadırlarına falan gidiyorsun. Başka kişilerin evine falan gidiyorsun ya böyle.
Evet.
İftar çadırına mı gidiyorsun?
Sürekli gideriz abi böyle.
Allah Allah.
Vallahi. Geçen yıl en güzel şeydi Ulu Cami'de yapmışlardı.
Hmm.
Ortam bayağı iyiydi yani.
Ben Ramazan'ın en çok neyini seviyorum biliyor musun?
Menü ne oluyor? Ha, pardon.
Benim çok önemli değil ya, o ortam önemli.
Ha. Abi Ramazan'ın en güzel tarafı hemen sonrasında bayram olması.
Evet.
<laughs> En çok senede çocukluğuma götürüyor beni ya. Hatırlar mısınız? Geceleyin böyle e, bize alınmış olan bayramlıkları böyle başucunun köşeye koyarız.
Aa,
Ayakkabıyı şey bayramda.
Ayakkabı, bayram kıyafetlerimiz, yani e, harçlıklarımızın bir kısmını, şekerlerimiz.
ışıklı ayakkabı falan.
Abi uyuyamazdım ya. Ne günlerdi. Ulan var ya.
Abi çok yakın değil mi?
Böyle iyi gibi ya.
Bak orada parlıyorsun.
Evet.
Ay ben normalde de parlıyorum zaten.
Maşallah böyle ha böyle bir şekilde kal.
Şöyle dün ilk teravih kılındı. Önce bir teravihden başlayalım.
Hmm. Teravih mi kılındı?
Evet.
Evet dün.
Hmm, Allah kabul etsin.
Siz kılıyor musunuz teravih? Teravihe bakış açınız nedir?
Teravih mi? O ne?
Teravih.
Kardeşim imamsın ya. Lütfen ya.
Bir şey soracağım.
Abi bir şey söyleyeceğim. Teravih çok uzun değil mi ya?
Ha, sen sor. Aynen.
Ya bir de ben imamım, tamam mı?
Bir şey soracağım.
Sen sekiz rekat kılan ekipten misin yoksa
Abi şimdi öyle bir ihtimalin yoksa, öyle bir seçeneğin yok.
Ee,
Görev yaptığım yerde öyle bir seçenek sunsam, tamam mı? Bana yani keleşle meleşle kovalarlar. Bu imam falan değil, bunu kovun gide, gitsin derler.
Aynen öyle bir şey yok.
sekiz yaparsan diyorum.
Aynen. Kesinlikle do- e, görev yaptığım yerin sosyolojisi buna hazır değil.
Yani sen elinde olsa sekiz kılarsın ama öyle mi?
O da
Tabii.
Hiç, ya da hiç mi kılmazsın?
Yani şöyle yani e, teravih her gün yirmi rekat kılmak gerçekten zor. Şimdi bu arada abi imamlık gerçekten zor ya. <laughs> Niye biliyor musun? Caminin bekçisi sensin.
tamam bu işleri geçelim.
Tamam aynen.
Temizlik.
Reklamını yapma burada.
Geçen
Tamam kardeş, tamam
<laughs> Abi
geçen
tamam tamam.
hayır hayır bak.
geç
Şimdi...
Peki sen hızlı kıldıran imamlardan mısın?
Hayır abi. Bu ibadet yani bu şey.
Ben gelmiyorum o zaman oraya. Hızlı kıldırsaydın gelirdim.
Yani şöyle.
Sana sana bir şey diyeyim mi?
Yani çok yavaş da değilim. Evet.
Bizim mahalleden bazı abiler şey diyor. Kendi aralarında cami seçiyorlar. Diyor ki bu imam diyor hızlı kıldırıyor, oraya gidelim. Sonrasında maç oluyor da sosyal alanımı genişletmek istiyorum diyor.
Ha, onu yaparlar. Genelde aynen.
En hızlı kılan imama gitmeye çalışıyorlar.
Bir de
Şimdi bizim şöyle görev yaptığım yerde iki cami olduğu için o arkadaşımız biraz hızlı bana göre kıldırıyor. Yani hızlı tercih edenler oraya.
müşteriler o tarafa doğru gidiyor. <laughs>
Ne <laughs> ya, müşteri mi paylaşım bu, ne bu?
Hayır onlar için de hayır ben de hızlı kıldırsam yani onlara ikinci bir seçenek olmaz olur. Ben en azından onlara ikinci bir yol sunuyorum.
Ha, çok iyi, çok iyi.
Kötü polis sensin yani.
Yok abi.
Hayır ben
İnsanların zevkine göre hangisini tercih etmek isterse seçeneği
Peki ben bir şey söyleyeceğim. Tera teravihden ben çok böyle e, tat alamıyorum eskisi gibi. Hiç huşulu gelmiyor yani.
işte bundan dolayı hızlı mesela
Çocukken güzeldi. Hani e, işte teravihe gidiyorsun, sonra çıkıyorsun, dondurma yiyorsun, bilmem ne falan filan.
Hmm.
Oralar güzeldi. Hatta böyle full gidiyordum. Ama şu son birkaç yıldır yani neredeyse çok nadir.
bence o biraz
Çok saçma.
Benle mi alakalı bu?
biraz ya biraz yani bir tarafı seninle alakalı zaten.
Bence yenilik bir de
Hı hı.
Ee, şöyle bir söz vardı. Mesela e, hocalar arasında mesela vaaz edenler oluyor ya vaizlere.
Hı hı.
Yani diyordu ki sen diyor e, söylediğin sözün karşı tarafı etki etmesini istiyorsan o sözün senin kalbinden çıkması lazım diyordu.
Hı.
Yani.
Yani <laughs>
Yani. Abi sana bir şey diyeyim mi?
De.
İnsanları etkilemek istiyorsan. Abi ben bir gün pro- programa gittim bir yere. Bunlar ilk dördü kılıyorlar. Sonra abi çay geliyor. Muhabbet, sohbet falan böyle.
tam ben tam
Enderun.
Çay geliyor, çayımızı içiyoruz. Herkes böyle bir rahatlıyor. Abi ibadetten bıkmıyorsun, sıkılmıyorsun üst üste.
Hmm.
Dört kıl, dört kıl, dört kıl, dört kıl lan. Abi bu ne ya? Sadece in kalk, in kalk, in kalk. Abi tamamen manasından uzaklaşıyor. Sonra abi kalkıyoruz. Arkadaşlar hazır mısınız? Hadi ikinci dördü kılıyoruz. Bu arada şey, hatimli ha.
Oo.
Efsane.
Onlar çok tatlı, çok güzel oluyor. Gecen tam ihya ediyorsun geceni.
Yani
Ben de tam bunu diyecektim abi. Bizim en azından sünnet ibadetlerimizde veya önemli gecelerde falan var ya. Hani bu gelenekten kopmayacak şekilde, geleneği besleyecek şekilde ama bu hani onu kaldıralım değil de onu biraz daha böyle makyajlayıp böyle sunabilsek daha güzel olur.
Ben de oradan devam edeyim. Konuyu da e, başka bir yere bağlayalım. Şimdi mesela yılbaşında e, işte her taraf süsleniyor, ediyor, böyle coşkuyla işte kutlanıyor ama Müslümanların yaşadığı çoğunluk bir ülkedeyiz.
Ha evet.
Ama hiç Ramazan'ın gelişi kutlanmıyor. İşte ne belediyelerde ne işte sağda solda ne medyada kırıldı mı?
o son zamanlarda biraz şey olmaya başladı ama.
Ama yine de çok az bence.
Aynen.
Yani mesela Ramazan'ın gelişi bence yılbaşının gelişinden çok daha e, görkemli bir şekilde karşılanmalı, kutlanmalı.
Evet biraz az coşkulu olması lazım. Mesela bir Müslüman e, değerler sıralamasını ne belirlemesi lazım? Allah ve Resulü belirlemesi lazım, değil mi? Müslümanın e, bu şekilde olmak zorundadır.
Aynen. Ya biraz da toplumla belirlemeli işte. Toplum olarak biz e, zayıf kalıyoruz bu konuda.
Ben buna bir çözüm olarak şöyle yapayım.
Aynen ya.
Abi bence toplum İslam'dan o kadar yabancı, o kadar uzak ki özümseyemediği için de bunu normal bir şey gibi göremiyor. Mesela yılbaşını herkes kutluyor ya, hani genelleşmiş ve kolaylaş, kolay yani. Hani yılbaşı, he, yılbaşı ile ilgili he, yılbaşı ile ilgili hem P R çalışması da çok iyi yapılmış.
Bir cazibesi de var ama şimdi abi. İyi sunuluyor. P R çalışması.
Evet.
Abi bizim özendirmemiz gere-, biraz özendirmemiz gerekiyor.
Özentilik, özentilik.
Ya bence herkes kendi ailesinde bile yapsa iş görür ya.
Ha, herkes kendi ailesi. O zaman herkese görev düşüyor.
Bu bu program bu arada bu program şey Kanal yedide falan <laughs> şey mi Ramazan Özel dosta doğru oraya doğru gitti abi biz
Yani hepimiz.
Abi ama e, şöyle e,
yani
Biz bize dosta doğru.
konu
biz böyle böyle hayal etmemiştik.
ya konu bence çok önemli.
<laughs>
Yani gerçekten
Önemli bir konu.
Ya çok önemli zaten ama bu kanal o kadar önemli bir kanal değil.
konuşulması öyle deme.
<laughs>
Yusuf sen git çay demle lan.
Bir de
Hakikaten çayımız da oldu.
Git çayımız var, koş koş.
çay koyalım çay.
Ama baktığımız zaman mesela beş vakit namaz e, teravihten önce gelen bir e, ibadet değil mi?
Aynen.
Allah'ın farz kıldığı bir şey.
Hı hı.
Yani ona karşı bir yönelim veya bir e, kendimi zorlayayım diye bir arayış içinde değil. Yani teravih baktığın zaman daha zor değil mi? Yani bana mı öyle geliyor yoksa?
Aynen. Zor.
Her gün
Ama işte yani yılda bir ay olduğu için biraz daha kolay oluyor.
Belki de.
<laughs> Abi tamam da her gün yirmi rekat kılıyorsun.
Bana zor. Bak bana soruyorsun.
<laughs> Bana da çok zor geliyor.
<laughs> Bana zor.
Ama şöyle yarım yarım olsa mesela, biraz dinlene dinlene olsa.
Abi bu Ramazan'ı sen öyle yapsana.
Kampanya yaptık.
Ya şöyle.
Ne?
Kampanya da ya.
Ya zemin <laughs> zemin ona müsait değil.
sekize indirdik. Biraz da sahuru konuşalım. Ee, siz kolay kalkanlardan mısınız yoksa böyle
Hiç uyumayanlar.
Hiç uyuma ya.
<laughs> Hiç uyumayanlar.
ya da bazıları var ya böyle çatalı ağzını bulamıyor oluyor.
Aynen.
İbrahim ilk sahur Ceylan'ın sofrası var ya. Son sahurda
Ee, sahurda bazıları şey yapıyor böyle ç- çorba içiyor, pilav yiyor, yemek yiyor. Genelde bunu Kürtler yapıyor aslında. <laughs> Sizde yok mu onlar? Sahurda ne yiyorsun? <laughs>
Sahurda mı? Abi ben daha hafif, daha enerji verecek. Ne oldu?
Ama şöyle kan şekerini de yükseltmemen lazım.
Çok geliyor bak bak.
evet çok sar çok
Evet.
Kan şekerini yükseltirsen o daha çok acıkıyorsun.
sarsın. Evet acıkma ve susama durumu var.
Ramazan davulcusu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Allah Allah abi küçüklükten var ya en en büyük korkum ya. Küçük abi şöyle korkum ya bilmiyorum.
Korkuyordun değil mi küçükken?
Herkesin korkulu rüyası değil mi abi de Ramazan davulcusu?
Davulla hiç uyandığınız oluyor mu bu arada?
Yok hayır.
Davul uyanmak için değil zaten.
Abi çok zevkli.
Ama
Ya yok biliyor.
Bu kültürel bir şey.
güzel bir kültür mü peki?
Ya şöyle.
Bence değil.
Güzel, bence güzel.
Bence güzel değil.
Abi Ramazan'ın
Abi
Niye güzel değil abi?
gelişi.
kültürün iyisi kötüsü mü olur ya?
Davul sesi bir kere rahatsız ediyor yani. Güzel bir...
Yani uyandırıyor işte.
Hani mani falan da söylemiyorlar. Hadi bir mani söyleyin.
He ya, aynen o mani.
Yani normalde söylemesi lazım.
Dümdüz davul çalıyorlar.
Ee,
Bir ara şey yapıyorduk Emrecan'la. Şey damlarına çıkıyorduk.
Emrecan?
E, koruk, mandalina, çürümüş patates falan.
Ne yapıyordunuz?
Hı.
Davulcuya fırlatıyorduk abi.
Davulcu atıyordunuz. Niye?
<laughs> Küçüktük o zaman. Tamam mı? Davulcu geçerken çat diye fırlatıyorduk böyle.
Korkuyor muydunuz? Korkuyor muydunuz?
Korkmuyorduk ya, adama fırlatıyorduk.
Ya eğlencesine gırgırda davulcu atıyorlar.
Fırlatıp aynen saklanıyorduk, tamam mı?
Peki orucu uykuya tutturmak diye bir deyim var.
He ya.
He ya. O ekip var ya.
Nasıl yani siz o ekipten değil misiniz?
Abi onlar <laughs>
Saçmalama abi.
Nasıl?
Peki.
<laughs> Kamerayı kapatıp o bizim arkadaş.
Abi bizim arkadaş Ramazan'da, bizim arkadaş Ramazan'da bütün yıllık izinlerini o güne biriktiriyor.
Kim o? Kendisi mi?
<laughs> Kendisini anlatıyor bizim arkadaşlar.
Yok yok. <laughs> Bizim o arkadaş bütün yıllık izinlerini o güne biriktiriyor. Abi bir ay yıllık izin kullanıyor orada.
Bu arada çok önemli bir yere değinmek istiyorum.
Tamam.
Ramazan ayında abi çalışma saatlerinin düzenlenmesi lazım.
Ee, orucunuzu nasıl geçiriyorsunuz?
Kend-
Ee, mesela işte Ramazan'dan önce bir karar alınır ya işte meal okuyacağım, işte Kur'an okuyacağım, şunu yapacağım, bunu
Ha.
Hatim yapacağım.
yapacağım.
Samanyolu veya Kanal yedi size şey mi ısmarladı?
Ya ben bir şey söyleyeceğim.
Olur neden olmasın?
<laughs>
Sen Ramazan e, videosunda ne konuşmamızı bekliyorsun?
Ramazan videosu mu?
Evet.
He?
Yusuf git çaya bak lan.
Ramazan mübarek olsun.
Çaya bak şimdi.
Yusuf çay getir hadi.
Abi şu
Çaya bak.
<laughs>
Kalk git çaya bak.
vaazlarınızı ben gelmeden bitirin.
Kalk git.
Tamam. Sen devam et.
Öncelikle yaptığın plana hiçbir zaman yüzde yüz uymuyorsun, tamam mı?
Aynen.
<laughs> Yüzde ellisini yapsan bile çok iyi.
Sen Ramazan'da seni ne zorluyor?
Mesela
Neyle zorlanıyorsun?
ya şurada bir şey mi var?
Evet bir şey var. Kanadı.
<laughs> Abi sen de gönderelim.
Abi İbrahim.
Eleniyoruz yavaş yavaş.
İbrahim gider misin lütfen?
A few moments later.
Bugün sahurun ilk günü arkadaşlar ve birlikte e, sahur yapmanın heyecanıyla sizlerle baş başayız.
Abiler, e, Ramazan sabahtan sabahtan <laughs> akşama kadar aç kalmak değildir.
Yusuf onu yere indir. Ya da oradan mı bıraksam? Tamam. Çok özür dilerim. Bir saniye bekle. Bir saniye bekle.
Oğlum yeter yeter yeter.
üç, iki, bir, kayıt.
Ramazan'da gününü nasıl geçiriyorsun?
Musab'cığım
Abi Ramazan'da en azından günümü sadece e, karnımı aç tutarak e, geçirmiyorum.
geçirmiyorsun.
Evet. Ya en azından bir meal veya bir tefsir. Bence herkesin okuması gerekiyor.
Güzel. Bence gayet net ve güzel ifade etti.
Gayet güzel oldu abi. Evet abi.
Tamam, onu videonun altına yaz yorumu. <laughs>
<laughs> Çok iyi.
Abicim, iftarınızı nasıl açıyorsunuz? Neyle açıyorsunuz? Var mı böyle bir ritüeliniz? Hani
Ayinimiz.
Abi ben cevap vermiyorum. Önce arkadaşlar cevap versin.
<laughs> Evet abi.
tam onlara sordum, evet.
Ben ailemden gördüğüm şekilde devam ettim aslında.
Hı.
Bizimkiler güzel bir sofra hazırlar. Herkesin hazırlayabildiği gibi. Ee, hani sünnet e, olduğu için hani zeytinle, hurmayla açarlar ya.
Hı hı.
Bizimkiler de aynı o şekilde devam etmişler. Bir arkadaşım vardı, ona hemen anlatayım.
Evet.
Abi bir ara birlikte iftar yapalım dedik. Arkadaşım bir tanesi aldı çorbasını içti. Sonra yemeğini bıraktı. Evin içinde gezmeye başladı.
Ben tam onu söyleyecektim biliyor musun?
Eritme, eritmek için mi?
Evin içinde gezmeye başladı. Ben böyle şok.
Kim bu arkadaş
Niye?
Ne yapıyor bu?
ya?
Ben ilk defa gördüm çünkü <laughs> tamam, çok şaşırdım baya. Dedim abi ne yapıyorsun? Yani işte beni rahatsız etmesin diye böyle bir hani e, sin- sindirim <laughs> sistemim çalışsın diye.
Daha çok yiyebilmek için mi abi? <laughs>
Ben tam onu söyleyecektim.
Gezdi, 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 gezdi. Sonra geldi. Kaldığı yerden devam etmiş değil mi? İbrahim sen de vardı.
Şöyle yapıyorlar, aynen.
Aa, ikiniz ortak anınız mı abi?
Evet.
Ortak bir arkadaşımız.
Hayda.
Ben şu insana zaten çok saygı duyuyorum.
Evet. Baş harfi R A.
<laughs> Ciddi misin?
İftarda çorbasını içiyor, sonra gidiyor namazını kılıyor, geri geliyor, yemeğine
Aa,
Harika.
devam ediyor. Abi bu insana ben çok saygı duyarım. Müthiş bir irade. Yani
Abi bunu disiplin şekline getirmiş ya.
<laughs> ya vallahi helal olsun, ben saygı duyuyorum o insana. Ben hayatta yapamam öyle bir şey.
İftarda şöyle bir şey var benim. Genellikle böyle bütün iftar çadırlarına veya bir yerde yemek falan varsa özellikle dış mekan birinci tercihimiz.
Sebebi öğrencisin değil mi?
Yo ondan değil, yurtta yemek çıkıyor zaten.
Ee,
Gayet de güzel yemekler çıkıyor ama ben şey o dışarının o ambiyansı o havayı hissedebilmek için.
Ramazan kültürü.
Aynen abi.
Ee, ben Ramazan'da e, Umre'ye giden birinden dinlemiştim. E, Beni çok etkilemişti ve çok merak ediyorum açıkçası. İnşallah Allah hepimize de nasip eder.
İnşallah.
Hı.
Amin desenize.
Amin. Amin.
Amin.
Amin.
Ya şunu söylemişti. Demişti ki ben bir sofra seriyorum demişti önüme iftara yakın. Böyle oturuyorum bir yere.
Hı.
Orada dedi her geçen dedi bir şey bırakıyor.
Hmm.
Oo, çok güzel.
Nerede oluyor bu olay?
Şeyde, Kabe'de.
Umre'de.
Etkilemişti ve çok merak ediyorum inşallah. E, tatmak bize nasip olur.
Bu da son soru olsun artık, yavaş yavaş toparlayalım. Ee, Ramazan'ı hangi ülkede geçirmek istersiniz? Böyle bir şeyiniz var mı? Bir hakkınız olsa.
Aa, bu arada abi sen şey yaparak mı sordun?
Ben pas attım sana.
Aynen.
Evet.
Bizim e, bu Ramazan'ın son on günü Bosna'da geçirme gibi bir planımız var.
Hmm.
İki arkadaşla inşallah. Dua edin abi siz de.
Var mı sizin özellikle?
Son on gün oranın kültürü bayağı Güzel olur diye düşünüyorum yani.
Güzel olabilir aynen.
Aynen. Güzel bir deneyim. Bir de şey İstanbul'da yani o da çok güzel oluyor. Çok hoş oluyor.
Var mı sizin özellikle gitmek istediğiniz bir yer?
Ben yani Ramazan ayında ben İstanbul'da olmak isterdim.
Hı.
Aynen.
Ee, Ayasofya'da, Sultanahmet'te, e, Süleymaniye'de. Ben çocukluğum aslında bir nevi İstanbul'da geçti, o sokaklarda geçti.
Aa, evet.
Ee, biz küçükken her yaz İstanbul'a giderdik. Ee, o dönemlerde de e, Süleymaniye Camisi'nde, o Ayasofya'nın çevresinde, civarında hep su satardık. Hep bizimkiler derdi gidin harçlığınızı toplayın diye.
Aa.
Çünkü üç ay İstanbul'dasın abi, çocuksun daha ilkokuldasın. Bizimkiler hemen termosların içine su doldururdu. Gidin turistlere satın diye. Abi küçüklüğüm hep oralarda geçti. Böyle hep Ramazan aylarında falan oralarda olmak isterdim. Oranın ambiyansı farklı.
Abi ilginçtir bir de böyle eskiden hep küçükken Ramazan deyince benim aklıma hep İstanbul geliyordu zaten. Hep böyle televizyonda İstanbul reklamları, Sultanahmet falan var ya aynen.
Sultanahmet, Ayasofya ora- arası.
Ramazan deyince benim aklıma şehir olarak direkt İstanbul geliyordu yani. İstanbul sokakları.
Eyvallah.
Senin var mı kardeşim?
Evet ben ben e,
Umre mi?
Bek bekliyoruz zaten.
evet aklıma başka bir yer geldi de orayı söyle, söylemeyeyim.
Umre mi?
Söyle söyle. Söyle.
Yani evet Filistin gelmişti.
Kudüs mü? Aynen. Orası çok güzel olabilir.
Ee, aynen şu an maalesef biraz mümkün gözükmüyor ama e, ikinci bir tercih Şam'ı e, geçirmek isterdim Şam'ı.
Güzel.
Şam'da.
Şam'da.
Şam'da, Şam'da geçirmek isterdim. Tamam orayı kırpabilirsin.
Bir gün mü sadece?
Yok yani şöyle bir dört beş gün ama sanki orada böyle Ramazan daha iyi anlaşılacakmış gibi de geliyor bana yani şahsen.
Bir ay. Olabilir. Son bir soru o zaman.
Evet.
Hı.
İtikafa girecek misin?
Yani bu tarz şeyleri ben bireysel yapmayı daha çok seviyorum abi.
Tamam. Kardeşim ben toplu girecek misin demedim. Girecek misin itikafa?
Zaten itikaf tekniği yapılan bir şey.
Aynen ben bireysel kendi odamda.
İtikaf nedir önce? Belki bilmeyenler varsa kısa bir
Uz- uz- uzmanından uzmanından hemen küçük bir tamam.
Evet. Ee, arkadaşlar itikaf e, Peygamberimizin Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin e, Ramazan son günü kendini e, tabiri caizse e, böyle bir köşeye çekilip Allah'a zikir ve tefekkür edecek şekilde Ramazan son günü tek başına geçirmesidir. E, bir sünnettir. Ve bence e, maalesef Türkiye'de de çok bilinir bir sünnet değil. Çünkü ben e, iki görev yerimde <laughs> e, sağ olsun dostlarımız var.
Çok güzel.
Yani
<laughs> Adamın kralı. Ona selam olsun buradan.
kim?
Cengiz abi çok seviyoruz.
Cengiz abiden bahsedeyim.
Ha, Cengiz abi.
Ben şahsen.
C D.
Abi bizi
Yok. Şahsen.
Cengiz abi adamsın.
Evet. İki görev yerimde de onunla birlikte itikafa girmek nasip oldu. Abi ikisinde de cemaat bunun ne olduğunu sordu biliyor musunuz?
Şok geçirmişler.
Daha bilinmiyor hani.
Ben gerçekten şok geçirdim. Ve, ve soran adamlar yani böyle e, belki yirmi yıldır, on yıl, on beş yirmi yıldır adam cami cemaati.
Hı.
Yani beş vakit camide.
Daha itikafın ne olduğunu bilmiyor.
Ne olduğunu bilmiyor. Hocam bu yaptığınız nedir? Yani siz ne yapıyorsunuz diye sormuştu. Çok üzülmüştüm. Çok şaşırmıştım.
E, Ramazan son günü Peygamberimizin e, mescide çekilip kendini tefekkür edip zikir, e, bir nevi Allah'la e, yani dünyayla irtibatını koparıp e, Allah'la böyle e, birebir kendisini daha böyle e, nasıl diyeyim?
Buralar.
Niye böyle yapıyoruz ya?
Tamam kardeşim. Biz itikafın tanımını sorduk. Adam başkasının nereye girdi ya.
on dakika anlattın ya.
Evet.
Söylemek söylemek istediğiniz bir şey yoksa kanalı kapatalım, yani videoyu kapatalım.
Kanalı.
Kanalı da kapatalım.
Bence bence <laughs>
<laughs> Ya da dağıtalım.
Bugün işte.
<laughs>
Sizlere tavsiyem abi. Teravihten sonra ee, hemen çıkıp eve gitmeyin. Abi etrafınıza bakın. Camide koşturan çocuklar var. Onları abi toplayın etrafınıza. Gidin bir bakkala, markete. Abi dondurma ısmarlayın. Nasıl desem?
Bu arada e, kışa geliyor bu şey Ramazan.
Evet, Mart'tayız değil mi?
Kıştayız şu an.
Abi salep ısmarlayın ya.
Salep ısmarlasın.
Çocuklara maksat bir şeyler ısmarlayın. Ee, teravihi cazibeli hale getirelim çocuklara.
Bu Ramazan'da karpuz yiyecek miyiz sahurda?
Abi de ben
Bilmiyorum. Ben çok kısa bir şey söyleyebilir miyim?
Var mı karpuz?
Abi lütfen camiye gelen çocukları da kovmayın. Lütfen, lütfen, şiddetle.
Abi ama namaz kılarken arkadan bağırıp parmak atıyorlar. Ona ne diyeceksin?
Abi küçükken sen yapmadın mı?
Yusuf? Yusuf hiç başına geldi mi?
Bir şey söyleyeceğim. Küçükken sen yapmadın mı?
O yapan, yapan kişi olabilir.
Sen yapan, yapan tayfa mısın?
<laughs>
abi küçükken yapmış olabiliriz ya aynen.
Yaptık hataları.
Tesbih fırlatıyorduk birbirimize.
Hafızcığım lütfen çocuklara özel bir alan oluşturalım bari. Çocuklar can sıkıntısından ne yapacaklarını bilemiyorlar.
Abi ben camide, kendi camide oluşturdum.
Ne yaptın?
Evet, mantıklı. Şöyle bizim birinci girişte bir alan var. Oraya çocuklara özel olarak e, çocukları sadece oraya almıştım.
Abi bana kalsa caminin bir bölümüne, tamam mı? Ee, bu çocuk gelişiminden anlayan bir arkadaşı Ramazan ayı boyunca, İbrahim'cim senin gibi. Abi Ramazan ayı boyunca Diyanet görevlendirsin. Tamam mı? Orada gelen çocuklarla etkinlik yapsın, Ramazan ayı ile ilgili çalışmalar yapsın. Zaten anneleriyle babalarıyla geliyorlar.
Hmm.
Orada onlara ikramlık bir şey varsa ikram etsinler. Çocuklar orada güzel bir akşam yaşasınlar.
Şeyden
Öyle salı verilmiş ortalığa.
şeyden bıktık değil mi abi? Bu çift kremalı gofretler, tek kremalı gofretler bayat oluyor ya bir de.
Şeyde dağıtılan değil mi?
<laughs> Mevlüt'te de aslanlar var ya.
Aynen. İki bisküvi arasında lokum.
Abi ben çocukken, abi biz çocukken elimize poşet alırdık böyle bir ekip, tamam mı?
Aynen iki bisküvi lokum. Ben onu hiç yiyemiyorum bir de.
on beş yirmi kişi. Sokak sokak gezerdik. Özellikle böyle Berat gecesi, Kadir gecesi, tamam mı? Çok zevkli olurdu yani.
Aynen.
Evet.
Bu tarz şeyleri e, bu Hollywood'un ısrarla gözümüze soktuğu şey var ya böyle mesela Amerika'da falan Avrupa'da şükran günleri işte yılbaşı konseptleri falan o yemek çok güzel yenir falan.
Halloween'da. Cadılar Bayramı.
Bilmiyorum gerçekten nasıl. İnşallah. Biz bu tarz şeylerde abi böyle yemekli organizasyonlar ve böyle birbirimizle sosyal bir bağ kuracağımız şeyler çok zayıf kalıyor işte. Ne koskoca teravih oluyor bir ay. Tek sosyal bağımız çift kremalı gofret üzerinden dönüyor. Mesela bu çok rahatsız edici bir durum.
Ama yok ya, iftar iftar yapıyoruz.
Mesela daha böyle orada daha çok vakit geçirip daha böyle lezzetli şeyler olsa bence daha güzel olur.
O zaman şöyle yapalım. Bizbize kanalı olarak e, bir iftar programında buluşalım bir yerde.
Sponsor.
Bir de oradan bir video yaparız. Ya da iftar sonrası.
Çok iyi. Bence de mantıklı.
Şadırvan'da.
Tamam. Bizi sevenlerle, eee, kanala abone olanlarla, ilk abone olanlarla, eee,
Dört kişi. Tüm tüm katılımcılarla, tüm izleyicilerle dördümüz yani abi sadece. Hem izleyiciler hem katılımcılar.
Çok kişi olursa ne olacak?
Olmaz.
Bizi izleyen
Biz kendi seçtiğimiz bu videoya yorum yapan birkaç kişi seçelim.
aynen.
Birlikte iftar yapalım.
Çok mantıklı. Kıymetli izleyicilerimiz, bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bizbize kanalını e, her zaman sizinle birlikteyiz. Böyle hayatın içinden e, ayın e, konusunu değerlendireceğimiz böyle programlarımız devam edecek. Ramazanınız şimdiden mübarek olsun, hayırlı olsun. Biz ilk e, sahurumuza uyandık. Muhab- muhabbetimizi yaptık.
Ezan okuyacak birazdan.
E, bundan sonraki süreçte e, Allah oruçlarınızı kabul etsin. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.